Merhaba sevgili dostlarım, Zeliş'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle falafel yapacağız. Yani nohut köftesi. E, etsiz ama protein deposu harika bir lezzet. Malzeme listemize geçelim. Oldukça pratik ve besleyici tarifimiz falafel için bir büyük kase iki su bardağı kadar nohutumu ekliyorum. Haşlanmış nohut kullanıyorum ben. Arzu ederseniz geceden sıcak su ile haşladığınız nohutlarınızı da kullanabilirsiniz. Haşlanmış olması şart değil. Üzerine baharatlarını ekliyorum. Birer çay kaşığı e, tuz, karabiber, toz biber ve bir buçuk çay kaşığı kadar da kimyon ekliyorum. Kimyon bu tarifin olmazsa olmazı. Ee, eğer elinizde toz kişniş varsa o da çok yakışıyor. Tavsiye ederim. Ondan da bir çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Bir tutam maydanoz ekliyorum. Direkt doğrayıcıma atıyorum hepsini. üç diş sarımsak ekliyorum. Taze sarımsak varsa elinizde ondan da bir miktar ekleyebilirsiniz. Ve bir adet orta boy soğanlarımı ekliyorum. Ve bir miktar karbonat ekliyorum. Ve bir güzel doğrayıcımdan geçiriyorum. Bütün malzememizi doğrayıcıdan geçirdik. Şimdi iki yemek kaşığı e, tam buğday unu, kepekli un ekliyorum. Doğal un veya yulaf, ezilmiş yulaf da ekleyebilirsiniz. Çok daha sağlıklı olur. Şimdi hiç başka kap bulaştırmadan direkt doğrayıcımın içinde ununu da yedireceğim ve kızgın yağda kızartacağım. Az yağ kullanacağım. Eğer fırında yapmak isterseniz bu iç malzemenize iki üç kaşık zeytinyağı ekleyip yağlı kağıt serili tepside çok az yağ ile fırınlayabilirsiniz.
Falafelin yanına en çok yakışan sosu yapacağız şimdi. E, kaseme üç dört yemek kaşığı susuz yerinden yoğurdumu ekledim. Şöyle azıcık bir tuz ekliyorum. Bu şekilde bir yemek kaşığı kadar limon suyu. Şunu alalım. Ve iki yemek kaşığı kadar da ben tahin aromasını belirgin sevmediğim için çok fazla koymuyorum. Bu şekilde iki yemek kaşığı kadar tahin ekliyoruz ve iyice karıştırıp falafelimizle servis ediyoruz. Protein ve vitamin deposu harika bir nohut köftesi, yani falafel yaptık arkadaşlar. E, falafeli yaparken telefonum kayıt almamış, şunu belirtmek istiyorum. E, iki tepeleme dolu kaşık e, un eklemiştik. Doğal un, e, kepekli un. E, bir dolu kaşık da e, beyaz un ekledim arkadaşlar. Onu belirtmeyi unuttum. E, dağılmaması için, toparlanması için beyaz un şart. Yanına yaptığımız tahinli, limonlu, yoğurtlu sosuyla enfes bir lezzet. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Oldukça pratik ve besleyici. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.